Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bizden sonra Fransa
Ya bizim siyasetimiz ne kadar garip ya. Bizim siyaset niye bu kadar garip ya memleket?
Yalan söylemem. Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Akdeniz, Beyaz Deniz. Yani White Sea olarak adlandırılır.
Nerede Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Bunu hatırlıyorum.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
<laughs> Bir yandan da simit yiyor ya.
Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. <laughs> Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirir.
Görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. Sağ olun efendim.
Benim esprilere dönmüş bu.
Çalışmamız. Ama geri al. Geri al.
Ben sana sayana bir şey teklif ediyorum.
Oğlum çok zor bir durum lan.
Gelsin.
Canlı yayındayız, geri alma ya, geri al.
30 dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada.
Mutlu. Ne mutlu. Bir müsaade edin.
Bir müsaade edin.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan <laughs> analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.